Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Rafet İşler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün koyunlar için yonca ekeceğiz. Köyümüze su baskını olduğundan dolayı yoncalarımız bozuldu. Şimdi tekrardan yonca ekmeye başlayacağız. Öncelikle tarlaya dırmık yapacağız ki ondan sonra yonca tohumlarını saçmaya başlayalım. E normal şey saçar gibi saçıyorum bunu.
Dört sefer saçarım oğlum onu.
Nasıl üç dört sefer? Üstünden üç dört sefer mi geçiyorsun?
Oğlum. Git orada oğlum. Tamam. Tamam.
Bu tarafa kadar gelir mi? Gelmez sanki. Infa tohum. Bilen soy yoncaymış. Bakalım. Ekiyoruz. Burası beş dönüm mü? Yani on kilo falan atmış olduk.
Gel bir. On kilodan fazla da var. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi yonca ekimini bitirdik. Tekrardan dırmık yapacağız. Hadi hep beraber başlayalım. Bu sefer ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben koyunlara gidiyorum bugün. Yani bir miktar en azından. Ee, ayçiçeği yerlerini hazırlıyoruz. Bir kısmını babam hazırlayacak. Bir kısmını ben hazırlayacağım. Oktay bugün izinli. Hadi hep beraber koyunları salalım. Kazım. Evet arkadaşlar. Koyunları saldık. Gidiyoruz. Yani hava normalde çok sıcak. Ama işte bayırda yatmak için bir şeyler olması gerekiyor. O yüzden <laughs> montu, parkeyi taşıyoruz. Evet arkadaşlar. Koyunculuğumuzu yapmaya başladık. Sanırım insanlarla uğraşmaktan yani yüz bin kat daha iyi. Çünkü onların tek derdi <laughs> ot. Başka bir derdi yok. Evet arkadaşlar. Şehirden köye döneli neredeyse dört ay oluyor. Bu dört ayda neler yaptık?
dört ayda kırk dokuz tane kuzumuz oldu. Koyunlara aşı yaptık. Doğumlarını izledik. Kuzuları emzirdik. Koyunları kırktık. Çeltik tarlaları hazırlamaya başladık. Ayçiçek tarlalarını hazırlamaya başladık. Gibi çeşitli çeşitli işler yaptık. Yani ben şehirde olsaydım bu işleri toplasak, yani sürekli olarak her gün eee, düzenli olarak hızlı hızlı çalışmalar olsaydı, yani toplasanız bir ayda yapardık. Ama köyde işte yağmur yağıyor, duruyoruz. İşte kar oldu. Kar gördüm köyde. Yani benim için ilkti. Köye su bastı. Ee, kayıkla gezdik. Kayıkla balık tuttuk. Şehirden köye dönüşümden memnun muyum? Evet, gerçekten çok memnunum. Hani keşke daha önce dönseydim. İşte keşke daha önceden başlasaydık bu koyun işine. Ya biz koyunları alalı bir sene falan oluyor. Yani biz şu an ikinci kuzuları aldık. Kimi koyunlar işte koça geldiler. Onlar üçüncüye doğum yapacaklar falan filan. Öyle. Evet arkadaşlar, babam geldi. Koyunları ona devretti. Şimdi ben gidiyorum tarlaya. Evet arkadaşlar, tarlaya geldim. Oktay ilaç ve gübresini atmıştı. Şimdi dırmanı ben yapıyorum.
Evet arkadaşlar, tarladaki işimizi bitirdik. Artık eve gitme zamanı. Evet arkadaşlar, biz şimdi ayçiçeği ekimine geldik. Oktay başlayacak. Hadi hep beraber onu izleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi köpeklere ilaç dökeceğiz ki yani kene falan filan bulaşmasın diye. Hadi hep beraber başlayalım. Şimdi bunlar şey için mi?
Gene
Köpe köpeğe kene şey yapmasın diye. O zaten şuradan çekmeli be babam.
böyle çekeceğiz onu.
Böyle sırtına mı dökeceksin onu?
Kalk Karabaş, kalk. Dur be.
Gel. Bak Pamuk zaten en, en şeysi o. Pamuk. Gel kızım. Gel.
Dur. Dur. Dur.